Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Müslümanların mutlaka bilmesi ve inanması gereken temel inançlarından bahsedeceğiz. Önce iman nedir? İmanın şartları veya iman esasları nelerdir? Bunu inceleyeceğiz. Daha sonra icmali ve tafsili iman arasındaki fark nedir? Bunu göreceğiz. Hadi hep birlikte öğrenelim. İman, hem dünya hem de ahiret saadetini sağlayan en değerli manevi sermayemizdir. Sahip olduğumuz imanın en önemli özelliği ise kalbin derinliklerine nüfuz etmesi ve vicdanların onunla huzur bulmasıdır. İslam'da 6 temel iman esası vardır. Bunlar Allah'a iman, meleklerine iman, kitaplarına iman, peygamberlerine iman, ahiret gününe iman ve kadere imandır. 1. Allah'a iman, onun varlığına ve tekliğine inanmak ve onu sıfat ve isimleriyle güzelce tanımaktır. Allah tektir, onun benzeri ya da ortağı yoktur. O her şeyi bilendir, her şeye gücü yetendir. Kainatı yaratan, idare eden, kendisine ibadet edilen tek ve en yüce varlık olan Allah'a iman, iman esaslarının birincisi ve temelidir. 2. Meleklere iman, Allah'ın nurdan yarattığı meleklerin varlığına inanmaktır. Melekler, nurdan yaratılmış varlıklardır. Onlar yemezler, içmezler, erkeklik ve dişilikleri yoktur. Melekler, Allah'ın sevgili kullarıdır. Melekler, yerde, göklerde, çevremizde ve her yerde bulunurlar. Sayılarını ancak Allah bilir. Her birine Allah'ın verdiği görevler vardır. Bazıları devamlı olarak Allah'a ibadet eder. Bazıları da kainatın tertip ve düzeniyle vazifelidirler. İnsanların gücünün erişemeyeceği büyük işler yaparlar. İnsanlara iyiliği telkin eden, kötülüklerden koruyan, sıkıntılı zamanlarda müminlerin yardımına gönderilen melekler de vardır. Yüce Allah, meleklerin varlığı ile sonsuz kudretini göstermiştir. 3. Kitaplara iman, Allah'ın peygamberlerine gönderdiği kutsal kitaplara inanmaktır. Tevrat, Zebur, İncil ve son olarak Kur'an-ı Kerim bu kitaplar arasındadır. Bizler bugün kitapların şu andaki şekillerine değil, Allah'tan gelen bozulmamış şekillerine inanmakla yükümlüyüz. Çünkü ilahi kitaplardan bir kısmı tamamen kaybolmuş, bugün için elimizde ondan hiçbir şey kalmamıştır. Hz. İbrahim'in sahifeleri böyledir. Tevrat, Zebur ve İncil ise zamanla insanların iyi veya kötü niyetli müdahaleleri sonucu değişikliğe ve bozulmaya uğramıştır. Allah'ın vahyettiği şekilde varlığını korumuş, hiçbir bozulma ve değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar da bu özelliğini sürdürecek olan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. Ayetiyle Allah, insanlara Kur'an'ın ilahi koruma altında bulunduğunu ve kıyamete kadar değişikliğe uğramadan kalacağını bildirmektedir. 4. Peygamberlere iman demek, insanlara doğru yolu göstermek için Allah tarafından seçkin kimselerin gönderildiğine, bu kimselerin Allah'tan getirdiği bütün bilgilerin gerçek ve doğru olduğuna inanmak demektir. Hz. Adem'den Hz. Muhammed'e kadar gelen tüm peygamberler Allah'ın elçileridir.
Yüce Allah her Müslümana aralarında herhangi bir ayrım yapmadan bütün peygamberlere inanmayı farz kılmıştır. Allah, asırlar boyunca peygamberler göndermiş, insanları onlar aracılığıyla gerçeği benimseyip yaşamaya çağırmıştır. Kendilerine peygamber gelmemiş hiçbir topluluk ve ümmet bulunmadığı bize Kur'an'da bildirilmektedir. Biz peygamberlerin vahiy ile şereflendirilmiş ve diğer insanlarda bulunmayan niteliklere sahip seçkin kişiler olduklarını kabul ederiz. Fakat onların hiçbirisinde tanrılık özelliği olmadığına, Allah'ın müsaadesi dışında fayda sağlama ve zararı giderme güçlerinin bulunmadığına, Allah'ın bildirdikleri dışında gaybı bilmediklerine inanırız. 5. Ahiret gününe iman. Bu dünyadan sonra da bir hayatın olduğuna, herkesin yaptıklarından dolayı hesaba çekileceğine inanmaktır. İnsandaki sorumluluk duygusu da kişiyi yaptıklarının karşılığını göreceği ahiret hayatına inanmaya götürür. Ahiret hayatının bir parçası da cennet ve cehennemdir. İnsanlar öldükten sonra diriltilip hesaba çekilecek, sonra dünyadaki iman ve amellerine göre ceza ve mükafat görecek, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girecek ve orada kalacaklardır. 6. Son olarak kadere iman, hayır ve şer, iyi ve kötü, acı ve tatlı, canlı ve cansız, faydalı ve faydasız, her ne varsa, hepsinin Allah'ın bilmesi, dilemesi, kudreti, takdiri ve yaratmasıyla olduğuna, Allah'tan başka yaratıcı bulunmadığına inanmak demektir. Her şey Allah'ın bilgisi ve takdiriyle gerçekleşir. Kader, iç yüzünü ancak Allah'ın bilebileceği, mutlak ve kesin bir biçimde çözümlenmesi mümkün olmayan ilahi bir sırdır. Zaman ve mekan kavramlarıyla yoğrulmuş bulunan insan aklı, zaman ve mekan boyutlarının söz konusu olmadığı bir ilahi ilmi, irade ve kudreti kavrayabilme güç ve yeteneğine sahip değildir. Peki icmali iman nedir? İcmali iman, bu altı temel inanca topluca, özet bir şekilde inanmaktır. Yani ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere iman ettim diyerek inancınızı tek cümlede ifade etmektir. Tafsili iman ise bu temel inançları detaylı bir şekilde bilmek ve inanmak demektir. Örneğin Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını öğrenmek, peygamberlerin hayatlarını ve mucizelerini bilmek gibi iman esaslarının hepsini araştırıp öğrenerek inanmaya tafsili iman denir. Sonuç olarak, Müslümanlar olarak iman esaslarına sıkı sıkıya bağlanmamız, bu inançları hem özet hem de detaylı bir şekilde öğrenmemiz çok önemlidir. İmanımızı güçlendirmek için bilgilerimizi sürekli tazelemeli ve derinleştirmeliyiz. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.